Emre'nin Oyun Fabrikası'na hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size bir şey söyleyeceğim. Annem benim okulumda karnemi almaya gidecek ve ben evde yalnız kalacağım. Hiçbir ses olmayacak. O yüzden size yanlış video çekeceğim ve bir sürü olacak. Hepsini yükleyeceğiz bugün. Çok fazla beğeni bekliyorum ve abone bekliyorum sizlerden.
Adam.
Bakın size Zootropolis diyeceğim. O harika bir film, izleyin.
Tata taptım tata.
İlk seferinde onun şarkısını falan şey yapmıştım.
Hayır, ben tata taptım.
Şşş, yavru sessiz ol. <laughs> Kardeşim çok şey. Zootropolis şarkısını falan yapacaktım ama YouTube şey olmuyor.
Tata taptım. Hayır, ben tata taptım.
YouTube almıyor. Başka kişisinin videoları da ben yayınlayamıyorum. O yüzden bunu da Scratch Junior'dan yapmak zorunda kaldım. Bize de eğlence oldu. Bakın şöyle olacak. Program başladığında
Adam.
hızlı bir şekilde
Ay adam. Ay adam. Tata taptım tata.
hızlı bir şekilde
Tata taptım. Ben tata taptım adam.
hızlı bir şekilde altı
Tamam.
sola git. Böyle birazcık karıştırıyorum. beş yukarıya git.
Bebe.
bir aşağı git.
Dudu.
sekiz sağa git.
Dudu tata dedim.
Bir de şöyle de program başladığında
Burada. Burada.
dur, neydi onun adı? Neyse. Merak etmeyin, bütün hırsızları yakalayacağım. Ben polis tavşanım. Tüm hırsızları yakalayabilirim. Bunu desem bakalım nasıl olmuş. Merak etmeyin, bütün hırsızları yakalayacağım. Ben polis tavşanım. Tüm hırsızları yakalayabilirim.
Efendim mi?
Merak etmeyin, bütün hırsızları yakalayacağım.
Hayır.
Ben polis tavşanım.
Efendim mi?
Tüm hırsızları yakalayabilirim.
Hayır. Efendim mi? Bir odam nerede? Babam.
Şimdi şunu
Dur.
sürekli tekrarlasın.
Tamam.
Şey olduğunda, bittiğinde bir mesaj yolla.
Neden burada?
Acaba işe yarar mı? Bittiğinde bir mesaj yolla. Sen mesajı aldığında dur. İşe yarar mı? Kendisine yaptım.
Nerede baran?
Belki işe yaramaz.
Etmeyin, bütün hırsızları yakalayacağım. Ben polis tavşanım. Tüm hırsızları yakalayabilirim.
İşe yaradı. <laughs> İşe yaradı. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. İşe çok yaradı. İkinci sahneyi yapacağım. Bunu başa alayım. İkinci sahne. Durduğunda ikinci sahneye geçsin. Tamam. Burada ikinci sahnesini yapacağım. Bu sefer nerede olsun? Hmm. Kıyı kenarında. Hemen şuradan polis tavşanımızı geçiyoruz. Seçiyoruz. Şöyle mor yere gidelim. Bakın şimdi. Sen sekiz bu tarafa git, nasıl oluyor?
Da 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 da
on bir git.
da da.
Ama hızlı bir şekilde.
Anne baba. Anne baba gitti.
<laughs>
Anne. Baba.
on üç olsa. Ha, tamam. Tamam. on üç gittikten sonra kaybol. Kaybol. yedi bu tarafa git. Ortaya çık. Bir de program başladığında tabii ki. Ya da biri sana dokunduğunda. Baştan alıyorum.
Etmeyin, bütün hırsızları yakalayacağım. Ben polis tavşanım. Tüm hırsızları yakalayabilirim.
Ha, dur şimdi ona dokunduğumda.
Etmeyin, bütün hırsızları yakalayacağım.
Gitmeyin, bütün hızları yakalayacağım.
Ben polis tavşanım. Tüm hırsızları yakalayabilirim.
<laughs> Çok güzel oldu. Dur, eski yerine geri dön. Geri dön. Program başladığında ya da biri sana dokunduğunda dokunduğunda ben büyücü tavşanım. Hiç kimse beni durduramaz. Bakın şimdi göle giyince nasıl da kaybolacağım. Nasıl olmuyor ya? E olmadı. Hmm, şapşal. Ben büyücü tavşanım. Bakın şimdi göle giyince nasıl da ben kaybolacağım. Bu oldu mu? Ben büyücü tavşanım. Bakın şimdi göle giyince nasıl da ben kaybolacağım. Deyince dur. Deyince bir mesaj yolla. Kırmızı. Kırmızı mesajı aldığında dur. Tamam dur. Oldu mu acaba?
Etmeyin, bütün hırsızları yakalayacağım.
Ketmeyin.
Ben polis tavşanım. Tüm hırsızları yakalayabilirim.
Ben büyücü tavşanım. Bakın şimdi göle giyince nasıl da ben kaybolacağım. Dur. Bir de bana dokunursan ben giderim desin program başladığında. Hmm. Program başladığında program başladığında şöyle desin. Aa, bunu yazıyla diyecek. Üstüme üstüme tıklarsan tık tık sağ tık Lar san tıklarsan neredeyse heh, san tıklarsan hareket ederim. H R K durun K H ket E D rim. Dur. Bakalım olmuş mu?
Etmeyin, bütün hırsızları yakalayacağım.
Ketmeyin. Sürekli böyle başlıyor.
Ben polis tavşanım. Tüm hırsızları yakalayabilirim.
Üstüme tıklarsan hareket ederim.
Ben büyücü tavşanım. Bakın şimdi göle girince nasıl da ben kaybolacağım.
Tamam, olmuş. Üçüncü sahne. Üçüncü sahneye bağlan. Üçüncü sahneye bağlan. Sonra izlediğiniz için teşekkürler diyecek. Nereyi seçelim? Nereyi seçelim? Şöyle olsun bu sefer. Hemen şuradan polis tavşanımızı seçiyoruz. Polis tavşan! Vıy vıy vıy! İlk videomda yaptığım gibi polis tavşanı çıldırtıyorum. Aaaa! Aaaa! Polis tavşan çıldırtıyorum. Ha, tamam. Tamam tamam Emre, yapmayacaksın. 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 Yap. Tamam. Program başladığında ah, bana kaşındı. Şu sesini birazcık fazlalaştıracağım. Tamam. Program başladığında ne yapsın? Üç yukarı gitsin. Üç yukarı gitsin. Gizlensin. Bu tarafa gidip altı bu tarafa gidip ortaya çıksın.
Bundan iki tane daha yapacağım. Sonra bir dönüp kaybolsun. Ortaya çıksın. Sonra bir dönüp kaybolsun. Ortaya çıksın. Bakalım nasıl olmuş. En baştan yaptım.
Etmeyin, bütün hırsızları yakalayacağım. Ben polis tavşanım. Tüm hırsızları yakalayabilirim.
Üstüme tıklarsa hareket et.
Ben büyücü tavşanım. Bakın şimdi göle girince nasıl da ben kaybolacağım.
Ha, dur bir. Şunları üç yapalım. dört yapalım. Nasıl oldu? Şunu da şimdi hızlandıracağım. Tamam. Hızlandırıcı. Bu videoda bu kadardı. Eğer beğendiyseniz kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.